Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HellCase'deyiz. HellCase'de neler yapacağız? Gördüğünüz gibi 1640 dolar gibi bir bakiyemiz var. Bunu katlamak ve biraz da arttırmak istiyorum açıkçası. Ödeme yöntemlerinden herhangi birisini kullanarak yatırım yaptığınızda ve dixxy 10 kodunu kullandığınızda ve onayla, gördüğünüz gibi kod başarılı ve %10 bir bakiye bonus alacaksınız. Miktar fark etmiyor. 5 dolara da, 200 dolara da, 1000 dolara da ve 20 dolara da %10 bonusunuzu alacaksınız. Gayet güvenilir. Ve de 70 cent bakiye alacaksınız benim kodumla kaydolduğunuz zaman. Let's go. Şuradan bir 10 tane fazla kaçar mı bizim için diye bakıyorum. Eder mi, değer mi diye. Let's go. Sizin için patlattım. 700 dolar çok. Yani güzel bir para. Tabii ki sizin için arkadaşlar hepsi. Bakalım para edecek bir şey geldi mi? Görmüyorum şu anda. 400 dolar. Hepsini şu fiyata satalım. Bir 10 tane daha yapıştıralım. Oo, 700 dolarımız kalmış bu arada. Paramız <laughs> kalmadı neredeyse. AVM güzel duruyor. Hadi oğlum. Eğer güzel bir AVM ise yok. Çok kötü bir AVM'ymiş. Neyse. Gelelim. Bir daha da açmam zaten. Sorun yok. Şu neymiş? Bıçak kasası mı? Aynen öyle. Full bıçak ya, ben 3 tane bundan açmak istiyorum ya. Güzel bir kelebek falan gelebilirse bayonet de olabilir. Kelebek de varmış. Hadi oğlum. Çok kötü geldi be, biliyor musun? Hepsi yani 540 gelmez bile buradan. Totalde 400'lerde falan geldi. 160 bir tane daha yapıştıralım. Sonra gidip satacağım bunları. Hadi. Çok kötü be oğlum. Bunu da atma ya. 100, 160 dolara 100 dolar var mı bu? 136. Bunu satalım. Bir tane daha açalım. Bakalım şuradan bir şey kovalıyorum. Kovalıyorum hadi. Yok, yine çöp attı bize. Yine çöp attı bize. Yüksek ihtimal bunlar çıkıyor zaten. Let's go, bir tane daha. Şu üçü full çıktı şu ana kadar. Hadi. Hadi yan tarafa geç. Sağ taraftaki çok güzel duruyor ya. Sağ tarafa geçsene. Yine aynısı geldi. Kötü bu. Satalım. Ve son. Daha da açamıyoruz. Let's go. Tamam. Burası çok kötü geldi ve en kötüsü geldi bize. 100 dolar var mısın? 138. Fena değil. 138 yani. Neyse, ilk başta şu eşyalarımızı bir satalım. Hepsini bir satalım.
Kasa savaşına geçelim. Biraz kaybettik açıkçası. Botlarla başlayalım. 3 kişi mi? 2 kişi iyidir ya. 2 kişiden devam edelim. Şundan, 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 şundan ve şundan, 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 şundan. 800 oldu. Şöyle 900 fazla oldu. Aşağı inelim. Şundan, şundan. Let's go. Let's go. 17 kasalık bir savaş açacağız ama çok yani çok üst düzey bir savaş. Yani çöp kasa yok yani. Let's go. Tek dediğim let's go demek. Oha, bu çöp kasadan bunlar ne? <laughs> Şaka mısın oğlum? Çok kötü. Oo, 96 dolar ne? Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Çok kötü. Aramızdaki farka bak, 120 dolar. Bıçak lazım bize hocam. Aramızdaki fark hala çok fazla ya. Hadi. AK güzel duruyor. Nice oğlum, işte bu. Aradaki farkı biraz kapattık. Let's go. AWP fena durmuyor. 70 dolar süper. Süper süper süper. Bir bıçak da istiyor. Kelebek kaçtı. Kelebek kaçtı. Kelebek kaçtı. 60 dolar. Süperiz. Hadi oğlum. Hadi oğlum keleş. Oo, çok güzel bir AK deseni verdi ona. 250 dolarlık süper bir şey. Neyse sorun yok. Yakınız şu anda. 100 dolar var aramızda. Bir bıçağa bakar. Bir bıçağa bakar. Hadi oğlum. Geçen gün yapmıştık. Bugün de yapabiliriz bence. Hadi. Hadi oğlum bir bıçak at bize. Çıldırt bizi şurada ya. Lütfen. AK fena durmuyor. Daha AWP daha iyiymiş. Son 4 kasamız var. Let's go. Kötü oldu bu. Bu da çok kötü oldu. 120 dolar var aramızda ya. Tam 120 dolar. Let's go. Bu para eder mi? Etmiyormuş. 12 daha iyiymiş. Son kasalarımız, hadi lütfen. Çok güzel bir şey çıktı gibime geliyor ona. Let's go. Hadi lütfen bir bıçak. Lütfen. Karambit. Karambit kaçtı. Karambit kaçtı ya. Hadi son kasa. Lütfen. Lütfen. Of. NT. Ve kaybettik. Çok fazla aldı ya. Zafer 1400 dolar aldı. Şu AK bizi bitirdi ya. Şaka gibi şu AK bizi bitirdi arkadaşlar. Neyse, bir şeyler daha yapmaya çalışalım. Şuradakileri harcayalım birazcık. Neler alabiliyormuşuz? Ne kadarımız var? 4000. 4000'den şundan 10 tane açabiliyor muyuz? Yok. 4000'e 5 tane açabiliriz sadece. Let's go. Bari bunlardan bir şey çıkartmaya çalışıp satalım.
Para edecek bir şeyler çıksın bari. Çok kötü oldu ya. Totalde 7 dolar. Fena değil. Fena değil. Neyse. Bugünlük videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi %10 bir bakiye bonusu ve takılmak istiyorsanız öncelikle dixxy10 kodunu yazın. Onayla dediğinizde gördüğünüz gibi onaylandı ve %10'luk bir bonusunuzu alacaksınız. Ödeme yöntemlerinden kredi kartınız, Visa kartınız, Apple Pay'iniz, Google Pay, kripto hesabınız, CS skinleriniz ve birçok ödeme yöntemi mevcut ve gayet güvenilir bir site. Eğer size takılmak istiyorsanız yorumlarda ve açıklamalarda mevcut. Görüşmek üzere. Bay bay.